Merhaba arkadaşlar. Bugün P X'teki yeni güncellemeyi
Lan P X değil, P K X de.
<laughs> P K X'te arkadaşlar onu keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Gel kameradan.
Böyle geliyorum arkadaşlar.
Tamam, çekiyoruz. Görünüyor mu?
Evet. Şu an canlı yayın.
Arkadaşlar şu an benim yeni hayvanım geldi. Ve ben bazı abonelerimize ben bir şey vereceğim. Abonelerimize bunu, bunu, bunu veriyorum. Kafamdan <laughs> tutmasın arkadaşlar. Tamam, ekran görünüyor. Şu an şimdi hayvan sandık dost ediniyorum ben bazen. <laughs> Videoda yapsam bilemiyorum. Şu maymuşu da çıkartayım arkadaşlar. Bak şöyle ses çıkar. Eşek sıpa. <laughs>
Eşek sıpası mı dedin sen?
Eşek dedim sıpa. Ya kafamdan tutuyor bu. Ben bücür değilim.
Arkadaşlar bücürler şöyle. Oh. <laughs>
Arkadaşlar çekiyoruz. Neden tutma, video düzgün olmuyor kafamda.
Ana arangutani ananasini.
Dung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Aa! Burada neler var?
Bombardi kapı cappuccino assassino assassini cappuccini.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an gözümüze pot diye vuracağız. Keşke siz bize gelseydiniz ya.
Ne yapalım?
Böyle olmaz mıydı?
Ya ne yapalım be? Siz bize geldiniz. Arkadaşlar bazı abonelerimize ben hediye vereceğim. Aa, bir şeyi söylemeyi niye unuttum ben? Video çektiğimi. Bir dakikayın. Bu bugün bir dakikayın bu gün
Bugün doğum günüm desene.
bugün bir dakikayın K Eh söylüyorum.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Çekiyoruz mu? Çekiyoruz.
Olsun Ruz diyorum.
Çekiyorum.
Çünkü hayvanım da benim canlı. Tutma. Kötü oluyor videomuz. Hadi bakalım.
O zaman kendin gösterme kafanı.
Evet, çektim. Bir gün sana.
Elin de gözüküyor arkadaşlar.
Elim görünecek, ne yapalım?
Yok.
Ay, dur. Şöyle dur. Dur. Böyle duralım.
Pek bugün kanalım için video çekiyorum. Hediye verin bir tane.
Hediye için şunu, şunu satıyoruz arkadaşlar.
Ya beni değil. Hediye verene bir hayvan vereceğim. Senle bir edinebilir miyim acaba?
Apatı apatı apatı.
Aramıza gireyim söylüyorum. Yani biriniz hediye verir.
Kardeşim. Zorlanıyorum telefonu tutmakta.
Ya olsun ya.
Apaçı apaçu apaçu apaçuş.
Biriniz bana hayvan sandık dost isteği alsın. Bilmediğim için atlıyorlar. Heh, attım sonunda.
Arkadaşlar ben bir şey diyebilir miyim? Telefonu sen tutsan ben, ben oynasam.
Bir dakika. Kotik kedi vereyim.
Zorlanıyorum tutmak. Goril kedi. Apatiş, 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 apatiş. Allah düşüyorum.
Ha?
<laughs>
Tutuştu kameramız.
dört bin, iki bin yüz. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin. Of.
Sen bir tane bir şey ver.
Bu kanalım için bir video çekiyoruz. Katlarım için mi kanalım? Hep hayvanlarımı bana gösterir misin?
Tamam bu var. Şu var.
Hayat şaşırtır zaten.
Sonra tavus kuşum var. Buna erkek diyorlar ama kız. He, şu var.
Neye?
Şu şeye.
O, kız, o kız değil erkek zaten.
Ama kirpiği niye var?
Hayat şaşırtır zaten.
Tut. Sonra arkadaşım. Şu var. Bu var. Şu var. Biri sporda maalesef. Kızım videodasın bir tane seviye. Biraz şöyle tut.
Ağzını koyamıyorum. Ne vereyim ona?
Bir dakika ben edinirken tutayım. Biraz şurada da kafayı yedirsin.
Kafayı yedim. Kocaman bir kaka koymuşsun oraya.
Tuvalete gireceksen gir. Büyüye girsin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidiyorum arkadaşlar.
Şu an ben tutuyorum arkadaşlar.
Biriniz kanalıma abone olun. Arkadaşlar ben size bir gizem göstereceğim. Kameradan gelirse iyi olur. Şu an ilk arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar tut Necat.
Lan çekeyim değil mi? <laughs> Yanlışlıkla çekeyim.
Tut. Bir oldum arkadaşlar. Şimdi size bir gizem göstereceğim.
Evet, ağaçtan böyle gidiyoruz.
İlk şurada bir çıkma şey var arkadaşlar. Ona çıkıp bak şu şuna çıkacağız da.
Hangi ağaçtı ya? Unuttum ben.
Yok artık.
Dur.